Arkadaşlar son zamanlarda duydunuz mu bilmiyorum ama biliyorsunuz Pakistan-Hindistan savaşı yaşanmıştı. Kısa sürmüştü ve o savaşta iki tarafta anlaşmışlardı ve kendi aralarında artık savaşı geçici olarak durdurmuşlardı. Bir anlaşma olmuştu. Her neyse, sorunumuz bu değil arkadaşlar. Sorunumuz şu. Bu savaştan sonra Hindistan Genelkurmaylığında çalışan ya da bilmiyorum orada Hindistan ordusuna görevli bir bayan çıkmıştı. Ekranlarınızda videosunu görüyorsunuz. Bu bayan demişti ki işte Pakistan bize 400 adet Türk dronu ile saldırdı demişti. Bu açıklamayı yaptıktan sonra Hintliler bu sefer de Türk mallarını boykot etme kararı almışlardı. Tabii ki bunda sadece Hint vatandaşlar değil, Hindistanlı sanatçılar ve hatta önemli iş adamları da Türk ürünlerini boykot etme kararı almışlardı. Bunlardan bir tanesi dünyanın 16. en zengini olan Hintli bir iş adamı var. Ekranlarınızda resmini görüyorsunuz. Bu abimiz de Türk ürünlerini boykot etme çağrısı yapmıştı. Tabii bu boykot içerisinde Türk gıdaları var, Türk giyimi var, Türk elektroniği var. Yani bir sürü bir şey var arkadaşlar. Şimdi de bunlara bir tanesi olarak oyunlar eklenmiş durumda. Son zamanlarda mobilde güzel bir oyun yayınlanmıştı. %100 Türk malı, %100 yerli arkadaşlar. Offroad League Online diye bir oyun. Birazdan bu oyuna da bakacağız zaten. Kısa bir gameplay atacağız. Ve bu oyunu da boykot etme kararı aldılar. Özellikle sosyal medya üzerinden. Şimdi ekranlarınızda zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Burada bir tane Hindistanlı bir X platformunda kullanıcı var. Zaten Hindistan bayrağı da koymuş, görüyorsunuz kendi profiline. Hintli olduğu açıkça belli. Ve bunu çevirdiğimizde oyunu yüklemeyi ve kontrol etmeyi düşündüm ama hayır, oyundan nefret etmiyorum ama sorun Türkiye diye bir açıklama yapmış. Şöyle aşağı doğru kaydırdığımızda ki paylaştığı görselde oyunun hakkında kısmına girip baktığı zaman adres olarak Türkiye verildiğini görüyor ve Türk oyunu olduğu anlaşılıyor. Hatta burada telefon numarası falan ve adres bilgilerine baktığınızda gerçekten geliştiricinin konumu Türkiye, Türkler tarafından geliştirildiği görülüyor arkadaşlar. Ve oyunumuz aşağı doğru indiğimizde yine oyunumuzun kendisini de burada görüyoruz. Diğer kişiler de, diğer Hintli olan kullanıcılar da yine yorumlar kısmında da yazmaya devam etmişler. Ben de gördükten sonra indirmedim bile. Önce vatanseverlik sonra zevk diye buraya not düşmüşler. Yani böyle bir sürü yorum var arkadaşlar. Sonra biri sormuş yanlış olan ne diye yazmış. Hemen yine gönderi sahibi şöyle bir şey demiş. Vatanseverlikle ilgili her şeyi burada açıklayamam diye son olarak bir cevap düşmüş. Sonuç olarak biz Türkler olarak kendi malımıza sahip çıkmamız gerekiyor. Yani boykot edilen oyunları indirip en azından biz oyun kanalı olduğum için bunu söylüyorum. Yoksa gıda olsun, elektronik olsun, giyim olsun bu ürünleri bu kanalda değerlendirmiyorum. Sadece oyun üzerinden değerlendiriyorum. Ve bizim de bu Türk yapımı oyuna destek olmamız gerekiyor arkadaşlar. En azından indirmemiz gerekiyor. Yani bu oyunu oynamayacaksak bile destek olmamız çok önemli. İndirelim, cihazlarımızda dursun. Hatta App Store ve Google Play Store üzerinden de oyunu olumlu bir şekilde 5 yıldız vererek değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Şimdi oyuna geçeceğiz ama öncesinde App Store'dayım arkadaşlar. Ben iOS üzerinden oynuyorum. Siz Google Play Store'dan Oynuyorsanız eğer markete girin, oyunu bulun ve oyun kısmındaki yorumlara gelin. Öncelikle puan olarak 5 yıldız verin. Neden bunları yaptığımı birazdan söyleyeceğim. Ve yorum yaz kısmına da en azından bir destek yorumu yazabilirsiniz arkadaşlar. Başlık destek yorumu yazıyorum ben böyle. Hemen destek yorumu. Yorum kısmına ise Türk oyunu olduğunu belirtelim ki çoğu kişi belki de bunun Türklerin yaptığını bile bilmiyor olabilir. Türk yapımı bir oyun. Destek olalım. Başarılarınızın devamını dilerim yazdım ve bu şekilde gönderiyorum arkadaşlar. Sizler de bu şekilde yazıp gönderin. Hatta 5 yıldız vermeniz çok önemli ki hani marketlerde, mağazalarda, App Store ve Google Play Store'da bu oyun daha fazla ön plana çıksın. Daha çok kitleye ulaşsın diye biz bunu yapıyoruz. Sizler de yaparsanız sevinirim. Hemen açarak oyuna bir başlayalım. Ben de bu arada ilk kez oynayacağım için arkadaşlar hani neyle karşılaşacağımı tabii ki bilmiyorum. Boykot ediliyor. Yani biz bu boykotu bir şekilde aşmamız lazım. O yüzden ben de indirmek istedim işin açıkçası ve oyunu oynayacağız arkadaşlar. Şimdi kulaklığımı da taktım ki sesler karışmasın diye ve arayüz bu şekilde. Tabii ki arayüzle falan ayarlar kısmına siz indirip kurcalarsanız daha detaylı öğrenirsiniz arkadaşlar. Ben bu videoda çok fazla değinmeyebilirim. Sadece gireceğim, birkaç oynayacağım yani. Zaten ilk etapta araçlar kısmı pazar yerinden şöyle sizlere varsayılan bir araç veriyor. İlk başta bir araç sahibi oluyorsunuz zaten. Daha sonra işte hesabınızdaki puanlarla veya paralarla, coinlerle, oyun içi paralarla buradaki araçları daha sonra açmak isterseniz, oyunu beğenirseniz, ilerlerseniz eğer oyunda falan. Bu arada online olması da çok güzel. Yani online olması demek oyunu sıkılmadan diğer kişilerle oynamak, parkur yapmak, yarışmak gibi şeyler de yapabilirsiniz. Hatta açık dünya gibi bir offroad olarak diğer online oyuncularla takılabilirsiniz çevrede arkadaşlar. Onu da söyleyebilirim. Ben buradan başlıyorum. Çok oyunculuğa girmeyeceğim. Kariyer modu var, hikaye modu var. Yani çok oyunculuğa girsem mi bilmiyorum ama hikaye moduyla bir başlayalım mı? Nedir ne değildir ben de görmek istiyorum işin açıkçası. Bir bakalım. Güzel bir başlangıç. Bu arada grafikleri güzel arkadaşlar. Hani ben zaten hani iPad Pro M1'de oynadığım için gayet grafikleri de yüksek aldığımı söyleyebilirim. Çünkü ayarlarına girdim ve grafikleri yükseltebileceğim kadar yükselttim zaten. Şimdi kornası bu şekilde. Start. Tamam. Başladık mı? Tamam. Ha. Arkadaşlar hikaye modunda böyle checkpointler var. Oralara ulaşarak ilerleme yapacağız galiba. Evet, görüyoruz. Süper. Araç içi var mıdır? Aa, bir dakika lan, ne yapıyorum? Araç içi var mıdır acaba ya bu oyunda?
Bilmiyorum ama dışarı çıkma varmış. Kapıdan dışarıya çıkabiliyor muyuz? Ha, bu noktada çıkamıyoruz belki ama diğer noktalarda çıkabiliriz. Haritaya bakalım. Bak haritada bayağı büyük abi. Yani harita gayet büyük diye düşünüyorum. Bakın arkadaşlar, bayağı büyük bir sürü yer var, bölge var. Bu arada haritada bazı yerlerin üstünde durduğunuzda o bölgenin çevre sesleri falan geliyor. Enteresan. Bu bir hata mı yoksa böyle mi yapmışlar? Emin değilim. Bayağı iyi ya. Harita çok büyük arkadaşlar. Şöyle açık dünyada geziyoruz. <laughs> Süper ya. Abi destekleyeceğiz. Yani bu oyunu desteklememiz şart. Zaten Türk yapımı bir mobil oyun olması, grafiklerin bu kadar güzel olması gayet başarılı bir iş yaptıklarını gösteriyor bence. Offroad sevenler varsa aranızda böyle kişisel olarak takılmak veya online'da çoklu oyuncuda arkadaşlarınızla oynamak isterseniz inanılmaz güzel. Bu arada çamurda sürerken arızalı aracı çekin ve tamirciye götürün diyor. Oğlum <laughs> araç arızalanmış. Bir dakika. <laughs> Tabii bir şeyler anlatırken bu arada ne olduğunu farkına varamadım. Araç mı arızalandı abi? Ha yok. Ha bir dakika, çekici noktası var. Ha dur. Bir dakika, bağlantı kuracağız ama nasıl yapacağım ben bunu? Şuraya, ha şu bağlantı noktasına sürmem lazım. Oğlum aracım nasıl bir anda arızalandı ya? Buraya mı süreceğim? Tamam, süreyim. Arkaya doğru geleyim mi? Abi bir dakika, olmadı. Bir saniye. Şimdi oldu. Tamam. Bağlantımızı kuralım. Oğlum biz mi araç... Aa, biz başka bir aracı çekiyoruz. Pardon lan. Biz başka aracı çekiyormuşuz oğlum. Tamam. <laughs> Yalnız var ya, çamur deryası falan çok hoş olmuş ya. Gerçekten şu detaylar. Baksana abi, inanılmaz keyifli görünüyor. Tabi gelişir abi. Buna destek verdikçe gelişecek. Adamlar tabii ki geliştirecek oyunu. Şuradan ulaş diyor. Böyle döneceğiz yanılmıyorsam. Çok iyi be. Kornaya basalım. <laughs> Bunu nerede çözeceğim ben? Burada falan bir yerde mi çözeceğim? Oğlum araç bu arada kontrol edemiyorum. Çamurdan çok pis kayıyor. Peki ben bu aracı bir yere götürmeyeceğim değil mi? Burada sadece düz noktaya çıkarttım, çözeceğim herhalde. Çöz diyelim. Çözebiliyor muyum? Bir dakika. Çözme olayı.
Bilmiyorum abi. Ha bu arada şey varmış. İpi yakınlaştırma, uzaklaştırma varmış. Şöyle ipi ben uzaklaştırsam kendimde araç çok fazla yakınıma girdi sanki. Nasıl yapacağım onu? Oğlum. <laughs> Tabii arkadaşlar, hani destek olalım diye ilk kez indirdik, biz de oynuyoruz. Aslında ben sanki daha önce bunun videosunu kapanan kanalda çekmiştim. Sanırsam daha beta falandı. Tam böyle çıkmış sürüm değildi diye hatırlıyorum. Ya da yanılıyor olabilirim arkadaşlar. Bir şurada buraya ulaş diye bir seçenek var. Ulaşalım. Bu noktaya mı geldik? Ha tamam, aracı da burada bıraktık. Tamir dükkanı keşfedildi. Vay be. İşte bak böyle yeni yerler keşfederek arkadaşlar daha fazlasını öğrenebiliyoruz. Şimdi burada bir araç, getirdiğimiz araç ne oldu? Tebrikler, aracı kurtardınız. Şimdi buradan araç kurtarma görevleri alabilirsiniz. Ha, yeni görevler, yani hikaye modunda tabii ki ilerleyebilmek için görevler üzerinden gitmemiz gerekecek sonuç olarak arkadaşlar. Anlaşıldım. Araba kurtarma merkezi. Bazı yerler hala Türkçe değil ya da bölgelerin adı hala Türkçe değil. Aslında onları da Türkçe yapsalar güzel olacak. Madem Türk yapımı bir oyun, devam edelim. Bazı yerlerin hala Türkçe'ye, tabii ki sonuç olarak globale hitap edecek ya oyun. İngilizce olmasını çoğu zaman anlayabiliriz bazı yerlerin ama bir an önce de Türkçeleştirilirse bence iyi olur diye düşünüyorum. Ben şu anda görev yapmak yerine serbest dolaşabilirim aslında ama görevden mi ilerlesem? Şurada bir soru işaretli bir yer var arkadaşlar. Burada pardon, soru işareti diyorum. Çekici yeri, yardım keşfi. Dokunalım. Evet, şimdi görev verdi bana. Biri yardımımızı bekliyor ama ben niye? Bir dakika, hareket. Harekette bereket vardır oğlum. Hadi hareket et. Abi bir şey diyeceğim. Araçtan indim. <laughs> Hareket ettir. Oğlum gel lan ben. Oha. Bildiğin göbekli şişko biriyim lan ben. Karakterime bak. Güzel böyle serbest dolaşmak. Muhtemelen diğer online oyuncularıyla da böyle serbest dolaştığınızda yan yana gelebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum ama tam da emin değilim. Ama aracım neden burada şey oldu benim? Takılıp kaldım. Ha şimdi. Şimdi hareket ettirebildim. Gidelim bir ulaşalım.
Nerede bu base? Şöyle bir yoldan takip ederek gidiyoruz arkadaşlar. Keşke araç içi olsa ya. Araç içi çok keyifli oluyor sürmek ama belki bir dakika var, belki de araç içi. Aa, varmış lan. Oğlum araç içi varmış. Tabii yukarıda minicik ikon olunca çok fark edemedim arkadaşlar ama araç içi varmış. Pardon. Işığımızı da açabiliyoruz. Karanlık yani akşamları falan sürmek daha keyifli olabilir. Bir de yağmurlu havalarda ya da karlı havalarda sürmek daha keyifli olabilir. Onları da bilmiyorum. İlerleyen günlerde videosunu çekersek yeni bir ona bakarız diye düşünüyorum. Şurada kalan bir araç var. Bu arada fizikler çok iyi değil mi ya? Araç içi, araç fiziği, sarsıntılar falan gayet güzel görünüyor ha bu arada. Şimdi ben buna nasıl yanaşacağım? Kurtar diyor. Bir dakika. Oo, çamur deryası. Arkadan mı yanaşacağım? Şöyle. Ben buna nasıl yanaşacağım abi şimdi? Biri bana bunu söylesin. Şöyle mi yanaşacağım? Ha, böyle. Tamam, bağladım. <laughs> Oğlum önüme dön. Tamam. Çok iyi ya gerçekten. Güzel ama keyifli yani, gayet keyifli. Bence Hintli arkadaşlarımız bundan çok mahrum olmalarına üzülüyorum ben. Bu oyundan mahrum oldukları için üzülüyorum. Çünkü böylesi güzel. Yani şu kadar oynadım ama inanılmaz keyif aldığımı söyleyebilirim. Hani bu eğlenceden mahrum oldukları için onlar adına üzülüyorum işin açıkçası arkadaşlar. Şimdi geldik tamir bölgesine. Aracı da şuraya park edersek tamamdır o iş. Tamam, ulaştık. Bu arada video izleyerek, yani reklam izleyerek yanılmıyorsam sahip olduğumuz ödüllerin 3 katı kadar fazladan kazanabileceğiz. Burada onu gösteriyor. Bence destek olmak adına, ki ben telif yemeyeyim diye şimdi müzikli bir video falan çıkar. İzlemiyorum ama siz arkadaşlar hem ödülü 3 katına katlarsınız hem de geliştiriciye destek olsun diye en azından şuradaki videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben topla diyorum ve ödülleri aldım. Şimdi evet, yani gerisi de spoiler olmasın. Siz indirip oynayın arkadaşlar. Gerisini artık keşfedersiniz diye düşünüyorum. Benden bu kadar. Dediğim gibi destek olalım. Türk yapımı bir oyun, bu tarz oyunların gelmesi önemli. Daha fazlasının gelmesi için de dediğim gibi destek ve oyun içi ödülleri toplamak çok önemli. Görüşürüz. Hoşça kalın.